Merhaba arkadaşlar. Bugün ben makyaj yapacağım kendime. Hadi başlayalım mı? Başlayalım.
İlk önce
<laughs> Saç. İlk önce saç arkadaşlar. Arkadaşlar annem ya, <laughs> saçımı yardım etmeye bağladı. Şimdi bundan baş ba bağlamaya yardım etti.
bağlamaya yardım ettim.
Hadi şimdi şundan başlıyoruz. Çıkarttım.
Onun adı ne kızım?
Neydi?
Göz farı.
Göz var. Şunu seçiyorum. Mor.
Kaldır göster bir önce.
Mor.
Göster.
Kaldıramıyor. Arkadaşlar ben şundan seçtim. O. Ya açamıyorum.
Aç.
Hah. Arkadaşlar ben şundan seçtim. Bak şu arkadaşlar bundan seçtim ben.
Tamam. Boya.
<laughs> Nereye mi süreceğim? Ha. Oraya mı süreceğim?
Evet.
Bakayım yeter mi?
Sür şimdi ekrana bakarak da. Yum gözünü.
Arkadaşlar annem yardım etti farıma. Farıma yardım yardım etti.
Koy yerine.
Koyuyorum. Hı. Tamam. Alalım.
Şimdi sıra allıkta.
Sıranlıkta. Şunu arkadaşlar şundan seçtim ben. Arkadaşlar ben bundan seçtim. Görük. Bundan seçtim. Şimdi yeter mi? An arkadaşlar anlam bitti arkadaşlar.
Tamam. Koy yerine, tamam.
Nereye koyacağım?
Koy kızım yere.
Hı.
Heh. Sırada ne var şimdi?
Sırada uş
Evet.
açtım arkadaşlar.
Tamam, yeter. Sür şimdi ekrana bakarak da.
Yeter mi?
<laughs> Tamamdır.
Arkadaşlar makyajımız bitti. Şimdi elbisemi giyeceğim. Arkadaşlar gelinliğimi giydim. Şimdi saçıma geldi. <laughs> Arkadaşlar saçımı da yaptım. Döneyim mi? Arkadaşlar saçımı da yaptım. Ne güzel mi oldu? <laughs> Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Bay bay.